Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için Ekim ayı ilgili tarot açılım yapıyorum. Bakalım Ekim ayında Kova burcu, yükselen Kova burcu için neler öngörülüyor? Ee, Kova burcu niyeti, niyet ediyorum, yükselen Kova burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyicilere şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Kova burcular destek çıkarak e, lütfen desteğimize çıkın. Destek olarak beğeni koyarak, e, yorumları yazarak ve e, abone olarak böyle alıverme dengemizi koruyalım arkadaşlar. Evet Kova burcu, bakalım Ekim ayı neler öngörülüyor. Kova burcu Ekim ayı neler öngörülüyor. Tılsım dörtlüsü, Tılsım altısı, para zamanı arkadaşlar, kupa altısı, asılan adam, aşıklar kartı. Evet, tılsım dörtlüsü arkadaşlar, burada ne demek? Biraz tasarruflu olmanız gerekir Kova burcu Ekim ayında. Para özellikle gelen, bak bu para ne demek? Çaba hediyeleriniz geliyor. Para geliyor, bir maaş alıyorsunuz, çalışıyorsunuz ya da herhangi bir şey için çabalıyorsunuz. Bu çabanıza karşılığı ödül alacaksınız. Ve bunu biraz tutumlu olmanız gerekir. Bak tılsım dörtlüsü biraz tutumlu olmanız gerekir. Bazı şeyler elinde tutmak, bak harcamalardan değil, bak biraz elinde tutmak gerekir. Ve hemen elinize geçen para, gereksiz bir şeyi almayın, gereksiz alışveriş yapma. İhtiyaçlından size öyle söyleyeyim, ihtiyacından fazla harcama. Biraz birikim yapma zamanı geldi. İhtiyacın olacak demek ki sonraki zamanlarda ihtiyacın olacak. Ee, ve bu kart değişim olmayan bir kart. Bu kart ne demek? Bir şey değiştirmeme gerekiyor. Ekim ayında büyük bir değişimlere gitme. Ne demek? Elini iyi çalışıyorsan işini koru. E, pozisyonu koru. Durumunu koru. Tabi bazı şeyler, Ekim ayına stabil olmanız gerekiyor. Bazı şey stabile getirmeniz gerekiyor ve değişim değiştirmemek gerekiyor. Ekim ayında değişim yok. Ee, Kova burcu için bazı dedim stabil durumunuzda tutmanız gerekir. E, tılsım altı tekrar görüyorum. Para, para hediyelerin, para gelişi var ama para gelişi gidişi de var. Evet, çocuklar olanlar için para gidiyor. Ya da bir şeyiniz var, bir şey bağlısınız. Bu borçlara bağlı olabilirsiniz. Ee, dediğim gibi para geldi gibi gide geliyor ama tabii bir şey gerekli olan ödemeler yapacaksınız. Ama fazlasını arkadaşlar, fazla kalabilirsem mutlaka bir kenara bir küçük bir şey koyacaksınız. Bir mesela bir maaş alıyorsan bir altın bir şey al, bir, bir gram altın al, bir kenara koy. Koyabilirsin tabii ki imkan varsa ama böyle imkanlar olacak gibi görünüyor. Tılsım altı ayrıca yardım işi olabilir. Bak birinde yardım ihtiyacınız varsa yardım yapın tabii ki.
E, hayır işlerinizi yapın arkadaşlar. Hayır işlerinizi yapın. Hayır işlerle ilgili cimri olmayın. Birileri ihtiyacına, yardım ihtiyacınız varsa bir de yardım geliyor. Yeni bir yardım gibi görünüyor. Bu da sevdiklerinizi, arkadaşlar, dostlarınızı, ailenize bu konuda yardım ediyor. İyi tabii yardım ihtiyacı varsa. Asılan adam arkadaşlar, bu da ne demek? Biraz bazı konularda yay burcu durmak gerekir. Durmak gerekir. Bir şey analiz etmek gerekir. Ee, ne demek? Bak tılsım dörtlüsü. Bazı konularda bir ilerleme yok. Bak bir duraklama olacak hayatında. Duraklama hayat, özellikle aşk konusunda. Özel hayatınıza konusunda biraz duraklama olacak arkadaşlar. Ee, ve bu kartlarımız diyor ki duruklamaya biraz durmak gerekiyor, düşünmek gerekiyor. Te, e, ilişkinizi analiz etmeniz gerekiyor. Ya da sevdiğiniz şeyler, özellikle geçmişinize kaynaklanan şeyler biraz analiz etmeniz gerekiyor. Ve asılan adam, burada biraz fedakar görüyorum size. Fazla fedakar görüyorum size. Ama bir şey düşünün. Bazı fedakarlıklar yapmaya gerek var mı? Bir düşünün. Bu yaptığınız fedakarlıklar değerleniyor mu? Kova burcu. E çok fazla bazı şeyler zorlamamak gerekir. Zorlamamak, böyle söyleyeyim. Olmuyorsa biraz dur, biraz bekle. Olmuyorsa zorlama. Çünkü zorlayınca daha şey, daha çıkmaz haline girecek. Ve asılan adam burada ne, ne değişecek, ne değiştireceksin? Düşünceleri. Bir, hayat tarzını, bakış açısı değiştireceksin. Bak burada somut bir şey değiştirmeyeceksin. İşini, paranı koruyacaksın. Ama ne değiştireceksin? Bakış açısı, somut e, bakış açısı, hayat tarzını, ne bileyim, insanlara bakış açısı değiştireceksin. Bir şey, bak kafanda bazı şeyler güncelleyeceksin. Aşıklar kartı, burada bir aşk bekliyor. Özellikle bekar olanlar için yeni bir aşk. Yeni bir aşk ama arkadaşlar bu yeni bir aşka dikkat edin. Çünkü bu aşk size bir aklı başında alabilir. Size öyle söyleyeyim. Asılan adam diyor ki bir çok fazla bağlamamaya çalışın. Biraz bu çok bu aşk için bir fedakar, çok büyük bir fedakarlık yapabilirsiniz. Bu ne demek? Paranız gidebilir. Ee, para fedakarlık olabilirsiniz. Özellikle aşk için, özellikle kadın izleyiciler için Ekim ayında para fedakarlığı yapmayın.
Dediğim gibi aşk konularda bak, aşk yeni bir ilişkiler görünüyor. Ee, Kova burcu için ilişkisi olanlar için biraz zor, zor süreç geçirecekler. Bu da bir karar, bir seçim yapmanız gerekir. Ve ne demek? Biraz e, kararsız olacaksınız. Bu kararlar ne gibi? Ya tamam ya devam, ya iki kişi arasında seçim ya karar, ya da bir akıl ve mantık ilgili bir karar vermeniz gerekir. Burada bir karar vermeniz gerekirse biraz kalbinize dinleyin arkadaşlar. Şimdi bakalım e, Kova burcu bu destemiz neler söyleyecek. Evet, kılıç dokuzlusu arkadaşlar biraz size e, stresli görüyorum, endişeli. Şurada bir de verilmesi gereken bir kararlar görüyorum. Bak bazı Kova burcu içi dolmuş. İçi dolmuş ya da mesela bir sorunuz var hayatında. Ama bu sorunları görmezden geliyorsunuz. Görmezden geliyorsunuz ya da çözmeye korkuyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Arkadaşlar bu ne demek? Ekim ayında Kova burcu sorunu küçük büyük demeden görmezden gelmeyeceksin. Çözüm için bir karar vereceksin. Bazı bak endişelere uzak duracaksın. Özellikle dolduruşuna gelmeyeceksin. Bir sorun varsa, bir karar vermek gerekiyorsa mutlaka vereceksin. Çünkü biriktir bu sorun içinde biriktir bu sorunları kurtulamazsın. Onun için Ekim ayında mutlaka sorun için bu kararlar vereceksin ve bak bazı şeyler netleşecek. Hayatında yeni bir sayfa açılacak. Bazı şeyler çözülür. Karar için, bir şey çözüm için bir karar verirsen ama çözüm için karar verirsin. İletişim açık olursa bak bir şey çözülür. Kılıç alsın ne demek? Bir şey netleşir. Ama sen bir dolduruşuna gelirse, stresli endişeler olursa, bazı işler, bazı şeyler abartarak, abartarak içine doldurursan bir karar verememek çok zor olacak. Anladın mı? Bir kendine bak kurup kurup düşüneceksin bazı şeyleri ve içine atacaksın, bir karar vermek çok zorlanacaksın ve karar veremezsin, bir şey netleşemez. Bir şey netleşmek için, çözüm için bir karar mutlaka Ekim ayında vermelisin. Özellikle senin içindeki bak seni şu an beni izlerken içine senin neler neler doldu bir düşün. Ve bunlar da kurtulmak için bir çözüm, bir karar vermen gerekir. Bir çözüm için karar ve ancak bazı şeyler netleşir. Kılıç asa burada önemli bir iletişimleriniz olacak. Önemli insanlarınızla görüşeceksiniz görüyorum. Bazı kuvvet, güç kartı biraz sorunlar çıkabilir ortadan.
Bu sorunlar uğraşırken kibarca, nazikte uğraşın. E, güç kartı, güçlüsünüz, enerjilisiniz görüyorum. Her sorunu üstesine gelebileceğiniz bir kova, e, kova burcu görüyorum. Ama bak zorluklara uğraşırken bak buradan tatlı dili kullanmanız gerekir. Ne demek? Daha kibar, daha nazik, daha şefkatli olursanız bak sorunlarınızı halletmesine daha kolay olacak. Ee, ve rahatlayacaksınız. Bak doğru dil, tatlı dil, kaliteli bir dil kullanırsınız. Bundan bazı isteklerinize ulaşmasını kolaylaştıracak. Ama kartın bu kart ne yok? Beklemediğiniz olaylar çok olacak. Bir yere gitmeniz gerekir. Değişik değişik insanlarla görüşmeniz gerekir. Sürpriziniz bazı konularda hazır olan olmayabilirsiniz. Bazı konularda tecrübesiz olabilirsiniz. Nasıl davranacağını bilemeyebilirsiniz. Ona zaman burada bu böyle bir durumlarda dediğim gibi tecrübe olmayan durumlarda birazcık arkadaşlar e, riske e, girmemelisiniz. Hata yapmamalısınız. Bedene karşı genelde size havalı görüyorum. Bak kraliçe e, kova burcu size havalı, enerjili, e, her şey yapabileceği, hedefi olan bir kişi görüyorum. Öyle olacaksınız ve öyle e, hedefinize ulaşacaksınız. Şimdi bakalım Lener Lenormand neler söyleyecek Kova burcu için Ekim ayı ilgili. Labirent. Arkadaşlar bir önemli bir mektup geliyor, önemli bir belge imzalamanız gerekir, bir haber geliyor. Ama bu bak arkadaşlar bu ne demek? Bir şey labirent var gibi. Bunu bunu biraz bu gelen bir belgeleri imzalamanız gerekirse arkadaşlar. Burada bak bir labirente içerisine girmemeniz gerekir. Ne demek? Dikkat et, bir bu hata yapma, bak hata yapmamanız gerekir. Çünkü sonra bir karışıklığa gidebilirsin. Onun için size bir şey imzalamak gerekiyorsa hata yapmamaya çalış. Evet, bir sonuçlar görüyorum buradan. Bir sonuçlar, bir hesaplaşmalar olabilir. Özellikle bir erkek ilişkinize, erkekle bir ilişkilerinize biraz gözden geçirin. Bu erkek iş yerinde bir erkek olabilir ya da yeni bir ilişki, bak yeni ilişkileri, yeni ilişki yaşayan, Ekim ayında yeni bir ilişkiyle başlayan bir insanlar varsa bu, bu insanlara, karşınıza çıkan insanlara biraz dikkat edin. Dikkat edin diyorum, biraz e, inceleyin, araştırın. Araştırın. Biraz araştırmanız gerekiyor. Ne bileyim, imkanlarınıza göre araştırmaları yapın. E, tuzağına düşün, düşmeyin.
Bir kalabalık bir, aha, bir kutlama var, düğün var. Düğün var. Ee, daha dediğim gibi bir kalabalık Ekim ayında bazı kova burcu ya düğüne gidiyorsunuz ya da bir kalabalığa gidiyorsunuz. Bu ne bir toplantı ya toplantılarda bir şey imzalama, bir imzalamalar olabilir. Ee, biraz gecikmeler olabilir. Oradan bazı sıkıntılar çıkabilir bir imzalar ilgili. Ama bunu uzun sürmeyecekler. Unutmayın ki bulutlardan sonra aydınlık. Ateş dokuz, pes etme, yaratını koru. Bak yaratını koru dedim ben. Cesur ol ve kendinize inanın diyor. Su kralı kendi kalbini ve izini etrafındaki etrafındakileri aç, güvenilir ve gönüllü bir tavsiye, yardım işler. Ateş ası, ilginç yeni bir fırsat, kar kariyerle ilerleme. Hayatı şimdi değiştir. Kariyerle de ilerleme. Ha, sana da kariyerle ilerleme arkadaşlar ne demek? Bir kariyerle ilerleme olabilir. Ee, ne demek bir kaz. Ama bunu arkadaşlar size öyle hak ettiğiniz bir şey olabilir. Anladınız mı? Hak ettiğiniz bir şey olabilir. Bu ne demek? Bir ödül gibi e, ödül. Belki bu bir değişim olmayacak. Size öyle söyleyeyim. Değişim olmayacak ama e, öyle bir havadan öyle bir fırsatlar olacak. Ondan sonraki aylara bir yükselmek için bir fırsatlarınız olacak ve bu fırsatlar için biraz çalışmak gerekir. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar vermeye ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeye dene. Toprak iyi ekilmiş tohumlar, harekete geçici bir duraklama, gecik, gereksiz endişeler. Dedim ha, geçici duraklama olabilir. İyi ekilmiş tohumlar, gereksiz endişe etme. Endişelenecek ve bazı e, geçici duraklama, gecikmeler olabilir. Bu konuda endişe etmemiz gerekiyor. Her şey yolunda. Bu, bu neden gece bazı gecikmeler oluyorsa sisteme bağlı. Sizinle alakalı değil. Sisteme bağlı. Başka bir şeye bağlı. Başka bir olaylara bağlı. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Size sevdiklerinizle beraber mutlu, sağlıklı, huzurlu Ekim ayı geçirme, geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam alıp verme denge koruyalım. Beğeni, yorumları, abone olma, takip butonunuza bekliyorum. Hoşça kal.